Evet dostlarım, evet canlarım. Şimdi buradan hemen buraya, bunun yan tarafına şu yükseklikte şöyle bir balkon gibi bir yer yapacağız dostlarım. Aslında mutfak olacak. Onun hemen yan tarafı şuraya bir yere bir dogar yapacağım dostlarım. Onun biraz ilerisine de şuraya da bahçe. Yani bahçe bu şekilde olacak. Şimdi ufak ufak mekanın hazırlığını yapmaya çalışıyorum. Şeyi eriği ekeceğiz. Şurası olduğu gibi işte. Bunun ön tarafına da aynı bu şu yükseklikte şu yükseklikte aynı bir iki metre şuraya kadar bir veranda yapacağız dostlarım. Şöyle bir veranda.